Ben şu ön tarafa benzinliğe iniyorum.
There! I've got movement.
Tamam.
Eliminate all targets in the AO.
Adam burada, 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 burada. Düştüm.
I'm shot! I'll stop the bleeding.
Tam bizim adamlar çatışmada diyecektim.
Yine bu tek tek yavaş sıkan bir tane silah buldum. Onunla adamı düşürdüm. Bir ara dedim ölmeyecek.
Ben göre Gökhan adam şurada.
Enemies in the area.
Bir tane daha var çatıda.
Allah'ım elimdeki silah çok fazla sekiyor.
Yelek melek hiçbir şey kalmadı onda.
Bende de yok.
Mark out, moving.
Paraşütle biri geldi.
Nerede?
Bilmiyorum, paraşüt sesi duydum da.
Moving. I'm hit!
İşaretimde.
What's next?
Sola kaymış. Ya yelek.
Beyler bir işaret. Gördüm.
Wait.
Yelek yok. İki mermiye düşeceğim. Çok bakamıyorum. Yanımdan da biri geldi.
Going in. There! I've got movement.
Ben arkaya kaçıyorum biraz ya.
Biri daha geldi.
Yani ne bu arkadaş, şenlik mi yapıyor?
Tüh.
Biri bu binaya geldi paraşütle.
Hangi binada, bunda mı? Çatıda. Çatıda.
Enemies in the area.
Ah düştüm.
Gelim diyeceğim de. Nerede düştüğüne bağlı.
Buradayım. Arkanızda da biri var.
We need you. Come on.
Arkanızda. Şu tarafta.
Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Taking fire!
Gökhan çık oradan.
Your teammate got a proper sorting. We're sending them home.
Ya be yarabbim ya.
You're gonna be fine.
Ulan adam herkesi öldürdük, mayına denk geldik, iyi mi?
Şu arkadaki ne oldu? Çatıda.
Enemy!
Ana binanın çatısında bizim.
Gas is closing in.
Yelek yok. Yelek yok onda.
Hiçbirimizde hiçbir şey yok. Benim mermi bitecek neredeyse. Bomba falan varsa çatıya bir fırlatak.
Yok ki işte o olsa. Neyse çatı bizim ya. Üçümüzü de öldürürse zaten bırak olmasın artık.
Bir dakika hemen basma. Çatıda değil adam artık. Aşağıda.
İçeride. İçeride. Aşağıda. Biri daha sıkıyor, göremedim.
Let's go.
O içeride şurada.
Someone has been disregard last.
17 mermim kaldı bu ara.
Run! Get to the zone.
Bravo.
Tamam.
Copy, I'm on it. Copy, I'm on it.
Kimse kalmadı galiba.
Vendor here, might have what you need.
Kimse kalmadı da.
Artık bir zahmet kalmasın birader. Girdiğimizden beri çatışıyoruz ya.
Yani şey de yok.
Güzel oldu ama eğlenceli oldu.
Aynen.
Extra. Right, I'm going.
AR, AR'den yok kanka. 40 tane kalmış.
Canın sağ olsun.
There, I've got movement.
Ne yapıyoruz? Basıyoruz mu?
Adam basmaya gitmiş bile. Destek verek var.
Gördüm.
Öleceksek de öyle ölek. Çok açıkta kaldım. Biri düştü.
Ben orada neyi vuruyorum ya? Her attığımı vurdum.
Gaz bombası, gaz bombası. Geri çekilin.
Gördüm.
Ben orada biri düştüydü. Birinin de çok az canını bıraktım da.
Right, I'm going. Disregard last. There! I've got movement.
Kayanın arkasında mı?
Moving up here. Anybody need this?
Bir yerden sıkıyor. Tepede. Şurada.
Bir daha işaret koy.
Headed your way.
Armor yedi.
Bir kişi mi var?
İki olabilirler. Arkandayım. Biraz mesafe var aramızda.
Bir kişi görünüyor.
Gas is moving in. New safe zone located.
LMG over here.
Objective updated. Secure that position.
Kaçıyor galiba.
Got eyes on a care package.
Nereye kayboldu?
Pusmuştur bir yere, dikkat et.
Haritada görünmüyor şeyde. Radarda.
Private.
Düştü.
Hangisinden bahsediyorsun?
Tamam. Çıkan silah vardı da.
Enemy movement!
Understood.
Enemy contact!
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Moving. I'll drive it.
Nişancı mı var acaba orada?
Ney var?
Nişancı mı var dedim acaba? Lan alan geliyormuş ya.
Şeyde.
Mark out, moving.
Belki daha yakın.
Friendly UAV overhead. Enemy UAV overhead.
Lan abi şey de açık.
Going this way.
Şurada.
Şurada var.
Seni işaretlediğin yerde.
Going in.
Benim diğer işaretlediğim yerde de var bir kişi.
Şurada.
Gas is moving in. New safe zone located.
I'll take that.
Adama basabiliriz aslında. Gelsenize.
Extra cash if you need it.
Yalnız orada 2-3 kişi var ha.
Biri yok. Otobüsün içinde. Otobüsün içinde.
Ulan abi nasıl ölmedi bu ya?
Üçümüz de mi düştük? Kötü oldu.
Düşürdü beni.
Ben de düştüm.
We need you. Come on.
Lan oğlum gene mi bu adam aldı lan bu şeyi?
Right, hold still.
Yok, birini ben aldım da otobüsün içindekini bu adam aldı herhalde.
You're gonna be fine.
Aa, safe.
Gökhan karşımızda. Ya birader yarım saat aradım ya. Ya bu
Gas moving in.
Tutuyorum ben seni.
Okay, I've got you.
M4'ü bu yüzden sevmiyorum ya. Adam yanımızda.
Arka, arka, arka.
I'll be tomorrow.
Kaçın abi kaçın.
Safe, safe, safe.
I'm off this way.
Mark out, moving.
Bit of body armor here.
Oha, oha.
There! I've got movement. I've got movement.
Ne oldu?
Adam evin içinden gelirdi bana.
Adamın giydirmesi güzelmiş demek ki.
Vallahi tebrik ederim.
Gas is moving in. New safe zone located.
Mecbur gideceğiz safe'e doğru. O tarafa verdi.
Aynen öyle.
Sağdan gidelim. Çok araba çok riskli yerde.
Şu arabaya ulaşabilsek.
Dikkatli ol bak.
Gerçekten yapacak bir şey yok. Adam arkamda. Bindim. Ah be ezemedim ya. Adam orada arkamda. Nereye girdi görmedim.
I'll come along.
Safe. Önümüzde biri var yalnız, dikkat.
There. I've got movement.
Dursana.
Atla abi, roketliyorlar burayı.
Duran var bir yerde. Drone sesi duyuyorum.
Aynen gördüm.
Patlattım. Üst katı bir kontrol edek gel.
La oğlum üstteymiş ya la. Aşağıda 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 arka kapıda.
Setting a charge. Flash out! Grenade out!
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Damn it!
There's no one here to fight.
İyi de şimdi biz nereye ineceğiz ki?
Stand by for redeployment.
Aa, bizi de attı. Loadout'a inek, ne yapak bari?
Final deployment is fueling up now. Get this done. Sharpish. There are
Merde!
Sıkıyorlar da nereden sıkıyor anlamadım.
24 enemies still out there. Kill them all.
Burada gördüm.
Losing ground.
Karşı eve inebilirsek çok güzel. İnemedim, düştüm.
Bu tarafa doğru gelme şansın var mı?
O tarafa doğru geliyorum da.
Gel.
Bir de şuradan sıkıyor galiba.
I'm here. Get ready to move. Allez, allez!
Arkaya doğru kay ya. Gel gel.
Gökhan orada bir adam var birader. Başka adam yok.
Let's go.
Lan gitmeyin oğlum, kayacaklar lan bizi orada.
Oha. Adam çok iyi vuruyor yalnız. Armor marmor hiçbir şey kalmadı. Yaklaşıyor yalnız galiba.
Bende mermi yok.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Ben şu bizim elemanı tutmaya gidiyorum.
Adam şurada. Bir kişiler. Bir tane yedi.
Şeyde kulede var, kulede var, kulede var. Come. Hay.
Kuledekine yapacak bir şey yok abi. Son iki mermim. Son bir. Mermi yok bende.
Ben sana atacağım da. Ben o tarafa nasıl geleceğim geri?
There, going in.
Sen neredesin? Bekle orada, geliyorum ben.
Evin arkasındayım ben.
Disregard last.
Da burası safe değil.
Cancel my last. Cancel my last. Cancel my last.
Gas is closing in.
Cancel my last.
Al.
They are there, huh?
Üst katı safe mi acaba?
Bilmiyorum ki. Bakalım mı?
He, safe'se burası safe'tir. Değilse yapacak bir şey yok.
Gökhan burada.
Geldi geldi. Geldi diğeri. Diğeri geldi.
Asik. Düşürdüm de.
<laughs> Yardım.
The enemy took that one, but we'll be back to finish the job.
Gökhan.
Hı.